Kimsenin gazına gelerek yapmayın öyle şeyler. Ben çok pişmanım. Bazı noktalarda. Tam burnumun ihtiyacı vardı. Burunda pişman değilim. Tek gözümde pişmanım. Göz. Gözde pişmanım bak. Göz yapmasaydım hiçbir hiç maymuna dönüşmeyecektim. Gözde pişmanım. Burunda burnumun ihtiyacı vardı. Gözde pişmanım ama saçta pişman değilim daha. Çünkü mecbur saçım yoktu kızlar. Saçım olmadığı için mecbur saç. Mecburdum yani. Burnu şey saç mecburdu. Diğerleri mecbur değil ama saç mecbur. Kızlar saç bu çamaşırları katlayayım ya. Yüzüm gözüm hiç gitti. Çamaşırları telden.